Gene Hilton'da ağır bir yenilgiye uğratması, bunlar bilardonun güncelliğini artırıcı güzel nedenler.
Evet, Saygıner özellikle Ceulemans yapılan e, dünya şampiyonu Raymond Ceulemans'ı yendikten sonraki e, durumuyla çok üne kavuştu ve Türkiye'de bilardonun hak ettiği bir yere ulaşmasında büyük rol oynadı sanırım, değil mi Hasan?
Evet, Saygıner bu konuda e, tabii ki hakkı yenmez. Türk bilardosunu kamuoyunda devamlı güncel tutan, çok popüler kişiliği olan bir oyuncu. Çok üstün bir yetenek. Ve zannediyorum ki Semih Saygıner bu yıl yapmış olduğu sponsorluk anlaşmasıyla başarılarını arttıracaktır. Çünkü Semih Saygıner'in Torbjörn Blomdahl'ı yenmesi, Hilton'da büyük bir başarı elde etmesi. Hilton'da Dünya Kupası'nı yedinci olarak bitirdi. Bu bir Türk, bu Türk bilardocusu, bir Türk bilardocusu olarak büyük bir başarı.
Evet, peki sponsoru kim Hasan? Bu kadar senelerdir birçok bilardo firmasını görüyoruz. Bunlardan biri mi acaba?
Aslında burada şunu söylemek istiyorum. Bugüne kadar Semih Saygıner'de bir değişiklik olmadı. Semih Saygıner gene bildiğimiz Semih Saygıner. Fakat Semih Saygıner'in başarılarında gerçekten yapmış olduğu sponsorluk anlaşmasından doğan ekonomik bir rahatlık yatıyor. Eskisi gibi Semih kendi imkanlarıyla değil, bugün hiçbir e, sebep düşünmeden turnuvaya sadece oynamak ve kazanmak için giden bir oyuncu. Ona bu imkanı sağlayan Kompi firmasına da burada Türk Bilardosu adına teşekkür edebiliriz.
Evet, teşekkür ederiz. Kompi bu arada Feyyaz Uçar'ın, Beşiktaşlı futbolcumuzun da ortaklığı olduğu bir firma galiba.
Evet, Beşiktaşlı futbolcu Feyyaz Uçar, herhalde onun da sporcu kimliğinden olacak ki bir bilardocunun da bu boyutlara gelmesinde etken sebepler düşündüğünden bu sponsorluk anlaşmasını yapan neden olabilir Feyyaz'ın sporcu kişiliği.
Evet, şimdi tekrar maça dönüyoruz. Saygıner uzun, kısa, uzun, uzun ve direkt bir sayı denemesi yapıyor. Tekrar kısayı gördü ve banttan aldı sayıyı.
Dikkat. Evet, burada kırmızının kısa banttan beyaza tuşlamadan uzun banta plase edilişindeki hassasiyeti gördük.
Diğer pozisyon için kolay durum yaratmaya çalışıyor sanırım Saygıner. Evet, Saygıner'in yüzünden biraz endişeli olduğu gözüküyor.
Evet Aygen, endişeli olabilir çünkü çok kritik noktalar bunlar. Burada oyuncunun en ufak bir hatası seti vermesine neden olabilir. Set on beş sayılık büyük bir maraton. üç bantta bir sayının, bir pozisyonun ne kadar önemli olduğu biliyoruz.
Orada Saygıner müthiş bir sayı yaptı.
Evet, güzel bir sayı aldı. Burada
Beyazı ince kesti. Uzun, kısa, uzun ve kırmızıya direkt bir sayı yaptı.
ve aynı zamanda beyazla kırmızı arasından sadece bir topluk geçiş mesafesi vardı. Bu ancak mükemmel bir vuruşla olurdu. Gerçekten mükemmel bir vuruş yaptı. Evet, burada sayı direkt oluyor. Bir hata, bir yan turnike. Semih'e yakışmayan bir vuruş. Ama bilardoda her şey oluyor.